Herkese merhaba. Bugün Fortigate eğitimlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Security Profiles tabı altında olan antivirüs, web filter, DNS filter, application control gibi araçlar. Fakat ben burada bakın şu ilk dördü var ya, genellikle sekmelerin hep altında ilk dördünü kullanıyorum. Burada da yine aynı şekilde Security Profiles altında antivirüs, web filter, DNS filter ve application control'ü aktif olarak kullanıyorum. Diğerlerini pek kullanmıyorum yani. O yüzden onların üzerine pek durmayacağım. Ayrıca antivirüs, web filter, DNS gibi konuları ayrıca işleyeceğim. Web filter nasıl yapılır, oluşturulur diye bir konu açacağım. Ama burada hepsini inceleyeceğiz. Daha önce şu dashboard, FortiView, Network, System, Policy Objects altında olan tüm araçları tek tek girip inceledik birlikte. Bugün ise inceleyeceğimiz kısım Security Profiles. Daha sonra da VPN'e geçeriz. Şimdi bakın burada antivirüs kısmından başlayalım incelemeye. Hatta şöyle şunu tam ekran yapalım ki daha rahat görün. Hatta biraz daha zoom yapabiliriz. Neyse, bu şekilde ben bu kısımda antivirüse herhangi bir ayara dokunmadım. Varsayılan ayarlarını da kullandım. Fakat devreye aldıktan sonra siz bazı ayarlarını değiştirebilirsiniz. Şuraya tıklayıp bakın şurada iki noktaya. Burada tüm antivirüs kurallarınızı görebilirsiniz. İsterseniz bir antivirüs policy oluşturabilirsiniz ya da antivirüs profil dersem daha doğru olur. Burada bir name veriyorsunuz. Ben test diyeyim. Test, buna da sil diyelim. Block monitör var. İsterseniz blokluyorsunuz, ister monitör ediyorsunuz. HTTP, SMTP, POP3, IMAP vesaire bunları açabilirsiniz. Artık neyse, OK diyorsunuz. Burada yapmanız gereken ayarlar varsa bunları da ayarlayıp apply deyip kaydediyorsunuz. Şuraya yine tıklayınca tüm hepsini görebilirsiniz. Fakat ben default olanı kullanıyorum. Hani böyle söylemem daha doğru olur. Çünkü bakıldığı zaman da ekranı Türkçe'ye çevirdim. Hani bunu direkt Türkçesiyle okuyayım ben size. İsim verdik. Açıklama ediyorsunuz. Yorumlar diye çevirmiş onu. İnceleme modu. Vekil akış tabanlı. Tarama modu tam. İsterseniz hızlı alabilirsiniz. Virüsleri algıla. İsterseniz monitör edebiliyorsunuz. İster bloklayabiliyorsunuz virüsleri. Burada e-posta eklentilerindeki Windows yürütülebilirlerini virüs olarak değerlendir. Virüs salgını önleme veri tabanı kullan. Kötü amaçlı yazılım korumasını dahil et gibi seçenekler bulunmakta. Tekrardan orijinal diline çevirelim. Antivirüse tekrar tıklayıp şuradan istersek klonlayabiliyoruz bunu. Bir kopyasını oluşturmak için şuraya basıyoruz. Bir kopyasını oluşturup üstüne değişiklikler yapabiliriz. Bir tane antivirüs profil oluşturmak için artıya basmanız yeterli. Veya şuraya tıklayabilirsiniz. Buradan da Create New diyebilirsiniz. Veya var olan antivirüsü güncelleyebilirsiniz.
Daha sonra web filter kısmına geçelim. Web filter kısmında bakın burada bir sürü araç var. Ben oluşturmuş olduğum bir web filter üzerinden gideyim. Şuraya tıkladım, bakın her bir departman için neredeyse farklı web filterler oluşturdum. Çünkü her departmanın izinleri farklı olabiliyor. Mesela İSG iş güvenliği ile alakalı sitelere bazen izin isteyebiliyor. Ben bunu ayrı bir web filter oluşturdum. Fakat bu kadar web filter oluşturup cihazı belki yormuş olabilirsiniz. O yüzden sizin ihtiyacınız ne kadarsa o kadar oluşturun. Ben tabi dediğim gibi her departman için oluşturmaya çalıştım ama bazı web filter, mesela Kuzey Star Web Filtresi diye bir filtrem var benim. Genel web filtresi. Bu web filtresiyle ne yapıyorum? Tüm departmanların daha önce bakın şurada WAN'dan LAN'a çıkış kurallarının üzerine atıyorum. LAN'dan WAN'a çıkış kuralları var. Bakın burada web filter bilgi işlemde mesela. Default'ta mesela web filter default'ta bakın VS web filter. Gate web filter. Kuzey Star demişim bakın bunda. Tüm trafiğe, geri kalan tüm trafiğe. Bir de şurada mesela bunu yukarı sürükle bırak yaptığınız zaman bu kural bunun üzerine geçer. Atıyorum şu policy uygulandıktan sonra bir alt policy'ye geçmez. O da ek bir bilgi olsun buradan. Normalde biz zaten şunun üzerinden ilerliyoruz. Ha, yeni bir web filter oluşturmak için bakın şu artıya basabilirsiniz. Direkt buradan oluşturabilirsiniz. Buradan bir isim veriyorsunuz web filterinize. Atıyorum ne olsun? Test 3 sil diyelim buna. Bir açıklama yapabilirsiniz. Gelip ismini açıklamayı da kopyalayabilirsiniz. İzin vereceğiniz kategoriler. Burada birçok kategori var. Bunların ben tamamını Türkçe'ye çevirdim. Tam olarak atıyorum buraya sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir dediğimizde bazen düzgün çevirmeyebiliyor. Ben bunları bir Excel tablosuna çevirdim. Onu da ayrı bir video yapacağım. Web filter'daki kategoriler. Fortigate web filter kategorileri diye bir ayrı video yaparım. Kendi engellediğim kategorileri ne için engellediğimi de burada anlatacağım. Tekrardan İngilizce'ye seçelim. Hatta hepsini şöyle açayım ben size. Mesela burada çevirelim tekrardan Türkçe'ye. Bakalım ne kadar doğru çeviriyor, onu da görmüş olun. Bakın gördüğünüz gibi genel anlamda çok doğru çevirmiş. Hani burada bilmediğiniz bazen şeyler olabiliyor. Açıklamalar mı diyeyim. Kelimeler olabilir. Tabii ben de oluyor. Belki sizde olmaz. İngilizceniz çok iyidir, harikadır. Öyle kullanabilirsiniz. Bakıyorum burada izin vereceklerimi, vermeyeceklerimi buradan seçebiliyorum. Tekrardan İngilizceye çekeyim ben bunu. Orijinal dilinde olsun. İsterseniz mesela burada ne olsun? Blok yapalım. Neleri bloklayalım? Mesela buradaki hepsine ünlem vermiş yetişkin içerik için. Bunu tamamını gelip izin verebilirsiniz. Tamamını bloklayabilirsiniz. Veya buradan atıyorum. Sex Education değil de neye izin verelim? Dynamic DNS. Ha, new domainler var. Mesela buna monitor diyebiliriz. Bunun logu tutuluyor bu şekilde yapınca. Ha, ben bu izin verilenle monitörü sormuştum. Bu kayıt altında oluyor diye bana bir açıklama yapmıştı. Tabi uyarı var. Uyarı süresini de ayarlayabiliyorsunuz ayrıca buradan. Mesela ne kadar duracağı vesaire, bu ayrıntılı ayarı var.
Mesela tekrardan bunu blok diyelim. Warning diyelim. Şurayı bir Türkçe çevirelim. Uyarı aralığını belirleyebiliyorsunuz. Filtreyi düzenleyebiliyorsunuz burada. Bu şekilde arkadaşlar. Burada web filterler bu şekilde oluşturuluyor. Hani yapmanız gereken isim yazıp buradan engellemek istediğiniz web sitelerine ister buradan bloklayın, ister monitör deyin, ister ise uyarı verdim. Şurada bir şey daha var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Authentication. Ha, bu izin verilen bir şeyle alakalı ama tam olarak neyle alakalı olduğunu şu an unuttum. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Burada izin verilen ekstra bir şey oluşturabiliyorsunuz. Atıyorum bir siteye izin verememişsiniz. Buraya ekstra ekleyebiliyorsunuz. Birazdan gösteririm. Kullanıcıların engellenen kategorilerini geçersiz kılmalarına izin ver diye bir seçenek var. Bu kapalı kalacak. Buradaki ayarlarımdan hiçbirini kullanmadım. YouTube erişimini kısıtlı diye bir ayar var. Burada bu ayarları tek tek kontrol edebilirsiniz ama ben genellikle çok da ayrıntısına girmeden şurada engellemek istediğim kategorileri engelleyip filtreyi kaydediyorum. Web filter de bu şekilde. Tabii web filter ayrı bir video yapacağım. Orada detaylı değiniriz. Tekrardan orijinaline çekelim. Web filter. Buradan diğer filtreleri açık görebilirim mesela. Atıyorum misafirlere nelere engellemişim onları görelim. Bakın şu siteler hep engelli. Şunlar gözlem altında. Mesela bunun new domainlere izin vermişim mesela. Benim ağıma giren bir misafir bunları kullanamayacak. Bunları ayarlayabiliyorum. Daha sonra kaydet yapabiliyorum. DNS filter var. DNS filter'da varsayılan ayarlarıyla kullandım. Şurada tüm DNS filter'ları görüntüleyebilirsiniz. Yani şuraya tıklıyorsunuz. Bunun isterseniz bir kopyasını oluşturabilirsiniz. Bakın clone default diyeyim. Şuraya tıklayayım. Bakın buraya yeni bir klon oluştu. Atıyorum bunu tekrardan açayım. Bir klon daha oluşturayım. OK diyorum. Aynı isimde varmış. 2 diyelim mesela. Kaydediyorum. Bakın buraya bir klon daha oluştu. İstersen bunun üzerine değişikliklerimi yapabilirim. Hani şuradan çöp kutusuna basıp bunu direkt silebiliriz. Mesela bu klondu. Bu klon üzerinde istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. İsterseniz ismini değiştirin, açıklamasını değiştirin. Burada yine DNS altında web filter'da gördüğümüz kategoriler mevcut. Burada yine kategori bazında engellemeler yapabiliyorsunuz. Bunların her birinin içeriğini şöyle tek tek açayım bakalım. Size görmek istediğiniz bir Kategori varsa buradan bakabilirsiniz. Sizin firewall cihazınız farklıdır. Farklı kategoriler olabiliyor fakat genel olarak kategoriler aynı. Türkçe çevirdiğimiz zaman burada botnetlerle alakalı, yani genel anlamda varsayılan ayarlarıyla kullanabileceğinizi söylüyor bunu Fortinet. Varsayılan ayarlar güvenli diyor. Tabi bakın varsayılan ayarda şunlar kapalı değil, açık. Bunların tamamını mesela engellemenizi ben öneririm. Mesela yetişkin içerik. Bunun da tamamını engelleyin gitsin. İçeriğinden izin vermek istediğiniz mesela tütün olabilir belki, bunu monitör diyebilirsiniz. Silahlar da engelli kalsın. Mesela bakın burada sizin bant genişliğinizi sömüren bazı şeyler var. Medya akışı ve indirme, bunu engelleyebilirsiniz. İnternet radyo ve TV'yi de engelleyebilirsiniz. Bunlar bant genişliğini sömürüyor. Buradaki ayarlarımız da bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi isterseniz DNS filtre kısmında da filtreleme yapabiliyorsunuz. Oraya çekelim farklı. Application control var. Bu kısmı da genellikle varsayılan ayarlarda kullanıyoruz ama tabi Application control'de de sizin eğer şirketinizde uyguladığınız bir politika varsa, mesela ben Register genel filtrelemesi yaptım. Burada mesela business altındaki tüm kategorileri bloklayabileceğiniz gibi isterseniz bunu şöyle açarak her birini ayrı ayrı görebiliyorsunuz. İçlerinde ne var? Niye? Bunun içinde yine Application Control, Application Filter diye ayrı bir video yaparım muhtemelen. Kısa bir video. Bu şekilde tanıtmak gerekirse mesela sosyal medya blokladım tamamını. İstersek şuradan açıp ayrıntılarını görebiliriz. Hangi sitelerin olduğuna dair. Mesela burada sosyal medya kategorisinde olmayan bir ne var diyelim, bir site var diyelim veya bir application var diyelim. Çünkü application control ona girebilir. Ama ekstradan da giremesin diye siz ona güvenlik önlemi alabilirsiniz. Buraya add filter deyip kendi filtrenizi oluşturup veya şurada nereden ekliyordunuz onu? Yani ekleme işlemi de yapabiliyorsunuz diye biliyorum da. Ben genelde hani var olan kategoriler üzerinde engelleme yaptım. Haricinde bir application olmadığı için bildiğim onları eklemedim. Zaten güncel bir firewall Fortigate. Bu şekilde görebilirsiniz. İmzaları görüntüleyebiliyorsunuz.
Risk, popülerlik düzeyleri. Mesela popülerlik düzeyine göre sıralayacak olursak en popülerler burada. Mesela proxy anlamında popüler uygulamaları öğrenmek istiyorsanız şuraya üzerine gelelim. İmzaları görüntüle diyelim. Popülerliğe göre zaten sıralamışız muhtemelen biz onu. Tekrardan sıralayalım. OpenVPN Ola burada Psiphon mesela burada engelliymiş. UltraSurf, Cisco VPN. Bunların tamamı görüyorsunuz. Buradan engelleyebiliyoruz proxy'leri de. Depolama ve yedekleme. Burada yine imzaları görüntüle deyip istediğimiz depolama alanlarını görebiliriz. İzinsiz giriş önleme. Bunları genelde varsayılan ayarları kullanıyoruz ama isterseniz kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. En temelde kullandığımız şu 4 şey: Antivirüs, Web Filter, DNS filter, Application control. Diğerleri genelde varsayılan ayarlarda kullanılıyor. Security Profiles kısmında bu şekilde işlemiş olduk. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bu videoyu da oynatma listesine ekleyeceğim. Yani bayağı bir video oldu oynatma listesinde. Fortigate ile ilgili değinmediğimiz sekme kalmadı sanırım. Tabii ben bildiğim kadarıyla anlatıyorum. İlerleyen zamanda yeni şeyler öğrendikçe, bilgi düzeyim arttıkça daha kaliteli içerikler üretmeye çalışacağım.